Merhaba. Zamansız zamana niyet edip kolektif adına kartlar seçmek istedim. Evet, Aziz kartı bize inançlarımızı ve sınırlarımızı fark etmemiz için bir adım atmamızı söylüyor. Öğretimle ilgili sıkıntı yaşayanlar varsa bununla ilgili birazcık daha e, geleneksel yollardan eğitimlerinle ilgili yol alabilirler. Evlilik konusunda ya da aile konusunda sıkıntı çekenler ise bir tık daha duygular anlamında, ifade anlamında daha başarılı olacaklar. Bekarlar ise birazcık hedeflerine odaklanıp hayatın tadını çıkartmakla ilgili gerçekten e, keşif halinde olup hevesli olacaklar. Burada sadece biraz savaş etkisi, bazı şeylerin hani hemen olması için çatapat böyle girme, bazı konuların hemen işte ben bunu böyle istedim deyip aileye karşı birazcık hırçınca çıkışlar olabilir. Ama burada en önemli şey ise ailenin birazcık daha keşiflere ve işbirliğine açık olması. Burada eğer ki ticari alanda bir şeyler yapmak isteyen birileri varsa kesinlikle arkada durulup ilham kaynağı olunabilir. Fakat yine de hani parayı fazladan açarak değil, ufaktan bilinen işle devam etmek, parayı fazladan kaybetmemek adına çok iyi bir yol olur. Şifa olsun.